Şimdi bilmiyorum artık maddi durumunuz falan nedir. O beni zaten fazla ilgilendirmiyor da. Bana şu masaya bir 5 milyon koyun ki sizi affedip sizi de koruyayım ben bu şehirde.
Adam gördü beni, bana doğru mu geliyor? Yok kanka, arka kapıda duruyor. Elinde silah var, yemin ederim.
Değilsin galiba.
Ne var elinde?
Kimsin?
Elinde gold var. Sıkayım mı? Söyleyin sıkayım.
Değil mi?
Sıkma sıkma.
Durmasa ne olur lan?
Yusuf.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Kesinlikle adamlar hiçbir şey yapmadı.
bize
Beni buraya çağırmışsın. Paşa paşa gelmişim. Burada bana baronluğunu mu ilan edeceksin?
Ben burada baronum zaten.
At çiftliğin o tarafa gitti. Beni görecek, dur.
Seni baron olarak
Kaçıyorum.
Ben senin baronluğunu...
Bir kere trash talk var orada, kim attığını bilmiyorum hala.
Herkes birbirine atıyor.
Kendiniz atıyorsunuz.
Reşit Yusuf atıyor bu arada.
Devam et, devam et. Beyaz taşlar yaparız bu arada.
Sıfat karşılıklı TS atışıyor kanka.
Evet, helal.
Düştü düştü, hepsi düştü.
Bu da konuşma diye ya.
Dışarıdakileri düşür.
Toplantı kaç dakika sürdü? Uzun mu sürdü?
Yok, çok kısa sürdü.
Dışarıdakileri düşür.